Arkadaşlar ben Berkay, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kanalımda ayarladığım gibi arkadaşlar hesabım çalındı. Yeni bir hesap açtım. Arkadaşlar size göstermediğim çok bir şey vardı arkadaşlar orada. Yani o kadar emek boşa gitti. Çok üzülüyorum. Hesabımı bulmaya çalışıyorum ama girilmiyor arkadaşlar hesaba. Şifresi arkadaşlar yazıyorum. Yanlış diyor. İnşallah bulabilirim. Arkadaşlar o kadar emek yani boşa gitti. Yeni bir hesap açtım. İnşallah bulurum da bu hesaptan çıkarım. Arkadaşım arkadaşlar size selamlıyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ev turu ve arkadaşlar yeni bir ev yapacağız. Arkadaşlar arkadaşımın evi turunu arkadaşlar yapacağız. Arkadaşlar bakın arkadaşım şöyle kendine villa yaptırdı. Çok iyi arkadaşlar. Özü yaptı. Daha doğrusu kendi yaptı. Bakın çok güzel. Birlikte yaptık. Şöyle. Arkadaşlar bu evin ev turunu ve arkadaşlar başka bir evde yapacağız. Şimdi hesabımız çalındı diye biraz moral bozuk ama yani size bunu belli etmiyorum. Neyse. Gel benimle. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Birinci alt kattan arkadaşlar başlayalım. Alt kata gel. Alt kata gel. Gel. Arkadaşlar yok, yukarıda köpek var. Köpek. Arkadaşlar bura arkadaşlar garaj. Şöyle. Şöyle size göstereyim. Evet bakın bura arkadaşlar garaj. Şöyle bir küçük garaj yaptık. Şöyle arkadaşlar cam yaptık. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkacağız. Bu evin fiyatı kaç lira? Yani bana satar mısın? Aa, 2000 zümrüt. Tamam. 20 zümrüt veririm sana. 20 zümrüt. Evet neyse. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar bizim köpeğimiz var. Havlıyor. Neyse. Arkadaşlar buraya arkadaşlar depo yaptık. Depo. Şöyle göstereyim arkadaşlar sandıklar. İçi arkadaşlar boş. Hepsi boş. Şimdi yani yeni yaptık. Arkadaşlar burada arkadaşlar yatıyoruz işte yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada arkadaşlar bir tane şöyle elmas adam var arkadaşlar.
Manken.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar yeni bir ev yapacağız.
Çözdüm bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar arkadaşım çıktığı için yani ben arkadaşlar başka Minecraft'ta geçiş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar burada şöyle arkadaşlar bir evim var. Bu arkadaşlar arkadaşım evi. Şimdi arkadaşlar olması dünyada arkadaşlar benim bir yani dünya olmadığı için yani bu Minecraft'ta seçtim. Arkadaşlar bu kadar böyle arkadaşım biraz zengin. Ben de arkadaşlar zengin ama o kadar değil yani ben de arkadaşlar bu kadar var. Bu kadar. Ben çok zengin değilim. Neyse arkadaşlar bakın şöyle arkadaşlar kılıcımız falan filanımız var. Arkadaşlar neredeydi ya benim yemeklerim bitti. Bir dakika yemeklerim bitmiş. Şuradan bir yemek alayım. 3 tane kalmış. Yemek sipariş vereceğiz. Neyse. Şimdi yemeklerini 10 tanesini aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani ben nereye gideceğim? Arkadaşım da değil. Şunları da alayım. Obsidian falan filan gerekiyor orada. Şunları da alayım. Bir tane kapı alayım gerekir. Şurada yerleştirici götürdüğümüz zaman şey çok güzel. Arkadaşlar nerede arkadaşlar? Bir gün çeşitli arkadaşlar çalışacağız. Nedir daha? Bir gün. Arkadaşlar bunu benim oynadığım Minecraft değil. Aa, öldüm. Galiba öldüm. İşim bitti galiba. Gerçekten işim bitti. Aa. Oha. Burası böyle miydi? Yuh. Arkadaşlar hemen bir sığınacak alan yapmak gerekiyor. Oh. Aa, burada hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar oh. Oh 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 oh. Biliyordum böyle olacak. Biliyordum, biliyordum. Ve öleceğim galiba. Öleceğim, bir dakika. Evet şimdi şuraya arkadaşlar bir tane geçiyor, bir dakika. Şimdi bir tane arkadaşlar yaşam eşyaları yapmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar birleştiriyorum. Ayda. Şimdi bu kırılacak, evet. Neyse. Arkadaşlar uf. Arkadaşlar Kanalda yayınlanmıştı. Dedi ki Minecraft sabahı çalıyor. Bütün gece arkadaşlar. Minecraft sabahı çaldılar. Neden bilmiyorum. Şimdi ise arkadaşlar giriyorum ama arkadaşlar hesap şifresi arkadaşlar yanlış diyor. Ben de arkadaşlar hesabımda kendi köyümde arkadaşlar attım birdenbire. Hesabım olmadığı için bir tane arkadaşım ama arkadaşlar şurada lav olmuş olduğu için şimdi arkadaşlar dünya oluşturamıyorum. O yüzden arkadaşlar dünya istiyorum. Biraz size garip gelebilir sanırım arkadaşlar. Şöyle biraz daha bunları geliştirebiliriz. Arkadaşlar bu da arkadaşlar elmas yani. Zaten edeceğim elmas çıkacak galiba. O çok elmas biliyor. Elmas ne ya? Kafa gitti iyice. Elmas ne iş? Altın ya. Şöyle koyayım. Oo! Öldük. Öldük, öldük, öldük. Neden atıyoruz? Şunu atmasaydın iyiydi. Of, ölüyordum az kalsın. Şöyle kazayım dedim. Kazabilmedim. Şöyle yapsak, şunları da kapatsak. Alanımız geniş olsun. Şöyle. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar yaklaşık 10 gündür arkadaşlar. Yani bunu Minecraft'a yükledim. Çok güzel yani. Her şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu elmasları nereden buldun derseniz arkadaşlar elmasları bir köy 3-4 tane arkadaşlar köy buldum. Oradan hepsini yani topladım. Arkadaşlar öbürde arkadaşlar böyle 30 falan zümrüt falan buldum, elmas falan hepsini arkadaşlar şimdi aldım arkadaşlar birlikte. Bir dünyaya gidelim. Evet arkadaşlar dünyaya gidilmiyor. Ne oldu? Bir dakika.
Ama bakayım bilmiyorduk. Buraya. Arkadaşlar dünyaya giremiyorum. Of ya, her şey benim başıma geliyor. Abi ne lan? Şükür. Yuh. Yuh artık da yuh. Arkadaşlar bir dakika. Yok. Eşyalarım bittiyse gittim arkadaşlar. Gerçekten bitti. Aynen. O kadar emek verdim. Yemin ederim. Bu ses lan? Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar kaldık burada. Abo. Bir dakika. Ve Etsy bulmak için uçtuğumu geliyorum. Evet, bir dakika. Arkadaşlar onu kazdım. Geldim. Zırhla şöyle yaptım. Şöyle bir zırh yaptım. Yani eşyalarım bitti hepsi. Birazcık da öldüm. Şöyle bir kapı yapsak iyi olur. Arkadaşlar şurada bir tane çubuk yapalım. Bir tane bundan yapsak, bir tane kazma yapsak. Bloğumuz da varsa gidebiliriz. Arkadaşlar yeniden gidiyoruz. Şöyle eşyalarımız akşam oldu biraz. İnşallah neden ölürüm. Tüm her şeyi görüyoruz arkadaşlar. Yani nasıl gitti gerçekten. Çok üzüldüm. Bu ne ses ya? Ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Şu arkadaşlar bir yeri vardı, arkadaşlar bir yeri vardı. Kes, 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 kes. Şöyle yapsak. Böyle yapsak iyi arkadaşlar. Ya da böyle yapmayalım. Şunu kapatsak iyi. Şöyle.
Böyle de olmuyor. Şurada bir tane. Böyle olmuyor. Bir dakika. Şöyle olur. Kıralım. Ya da şunu kıralım, portalı. Nasıl yapalım? Şunları kırayım bir dakika. Şunları bir kırsam. Şuraya geçmek istiyorum. Portal kırmayalım. Ya da alttan gitsek. Şuradan gidelim. Alttan kıralım. Evet, şuradan gidelim. Piglinler bizi bir şey yapmasın. Şöyle kapatalım. Bitti şöyle. Bir tane koyalım. Şurayı kapatalım. Evet. Biraz burayı arkadaşlar açmamız gerekiyor. Yani logosu olsun da biraz geniş olsun. Biraz hastalandım. Neyse. Şurayı açalım. Geniş olsun. Evet. Yani genişlettirdik. Arkadaşlar şimdi bir gün arkadaşlar burada geçireceğiz. Şöyle bunu koyalım. Evet, saçlı giyelim. Fırın. Şöyle müzik kutusu yapalım. Şunları koyalım. Şunları koyayım, biraz yemek yiyeyim. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sandığımız falan var. Müzik kutusu yaptık ama diskimiz yok arkadaşlar. Disk. Disk nasıl yapabilirim? Bakalım. Disk, disk. Müzik kutusu yapmak arkadaşlar. Disk yok, disk. Şöyle disk yok.
Disk yok galiba. Şimdilik disk yok. Neyse. O da olmayı versin. Şöyle alt tarafını yapayım. Şunun üstüne koyacağım. Şuralara koyalım. Şöyle. Şimdi dünyaya gidelim. Arkadaşlar yapacağız ama. Neyse. Uyuyamayacağız. Neden yani uyku olmuyor. Şöyle burada alalım. Yatağımız patlayabilir. Hemen ne demek değil. Arkadaşlar desteğiniz üzere 15 abone olduk. 15 abone olduk. Çok teşekkürler. Yani desteğiniz üzere arkadaşlar çok teşekkür ederim size. İnşallah patlamaz. Ama yok be. Hayır. Oo. Neden böyle çok patladı? Yuh be arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bütün eşyalar yaklaşık gitti. Bir dakika. Arkadaşlar bütün yer arkadaş patladı. Şimdi ne yapacağım? Bütün eşyalar gitti. Uf be. Zırhım falan filan gitti. Bir dakika şöyle çıkalım. Kalan eşyaları alabilirsem alacağım. Kılıcım kalmış. Bir dakika. Zırhım falan filan kalmış arkadaşlar. Şunları alayım. Yakmamış şöyle. Düşmesin. Müzik kutusu kaldı. Bir dakika. Öldüm, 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 öldüm. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şunları yiyeyim. Ne kaldı? Bir dakika, şunları söndürebilirim. Bloklardan. Nedir de bir gün geçiremedik arkadaşlar maalesef. Ama bir dakika şunları alabilsem. Şunları kapatalım.
Düzeltmem gerekiyor. Arkadaşlar bütün yani her şey gitti. Böyle iş olmaz olsun. Bir dakika. Evet. Şöyle işte kalmış elimde. Onu da bir koyalım. Arkadaşım inşallah gelir yani. Bir dakika. Evet. Şimdi halim yok. Biraz yemek yiyeyim. Şimdi ise onaracağım. Öldüm. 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 Of. Arkadaşlar yetti be. Bu kadar da olmaz ki. Neyse arkadaşlar. Son bir kez daha gideceğim. Bunu arkadaşlar videomu sonlandıralım. İnşallah ölmem. Son arkadaşlar bir geçiririm inşallah. Bir dakika. Geldim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen çıkabilirsem evet. Şurada yaşayalım yanmamış. Buraya düzenleyebiliriz. Bir dakika düzeltseydim iyi olurdu ya. Bu yangınları bir söndürelim. Bir de arkadaşlar biraz yatak getirmeyi nasıl tavsiye olsun. Neyse. Hemen şunları bir kazalım. Bunlar kırılır mı bunlar? Yine mi? Bilmiyorum. O zaman odun kırabiliyor musun? Odun mu? İyi tabii ki. Arkadaşlar yani böyle bir yerde kalmak yani biraz sıkıcı olacak ama neyse hemen bir gün olarak geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar onarıyorum. Az kaldı. Bitiyor. İnşallah yani. Evet bu kadar. Şimdi şunları da alayım.
Arkadaşlar buraya gidiyorum. Burada kalsın gerçekten yani. Arkadaşlar bu video artık elimde kalmalıydı ama arkadaşlar geçiremiyorum arkadaşlar. Çünkü her seferinde arkadaşlar patlıyor. Bu kadar da olmaz yani. Bir tane çıkalım bakalım. Arkadaşlar gidiyorum. Ne olacak bilmiyorum. Ben buraya arkadaşlar itemleyelim de. Şöyle şöyle gittim. Oh. Hemen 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 hemen. Hadi çabuk. Eşyamı falan olacak. Yani bu kadar da olmaz. Gerçekten. Çok üzüldüm. Neyse. Arkadaşlar hiçbir şey kalmadı zaten. Şunları bir alayım. Arkadaşlar bu arada tuşla size bir şey göstereceğim. Şuraya gireyim. Bu muydu? Bir dakika bakayım. Bir dakika, bu değil. Bu bir dilin şöyle bir değiştiriyoruz buradan. Hayır neyse. Şunlardan biri arkadaşlar. Galiba left. Bunların hepsini açalım bakalım. Hangisi? Arkadaşlar oyunu bug'a soktuk yemin ederim. Ne yaptım ya, neyse. Şunları bir kapatalım. Şunları hepsini biz kapatalım. Kapat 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 kapat. Bu açık galiba. Ayda ne oldu ya? Evet, burada kapatalım, burada kapatalım. Evet. Arkadaşlar videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Çok iyi video olması da yani iç çizim arkadaşlar bu durum. Arkadaşlar şöyle evimi size göstereyim. Neyse arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.